Minişler voleybol. Ay kızlar hiç teneffüs olmayacak zannettim. Hadi ikinci ders başlamadan birazcık voleybol oynayalım. Tamam hadi oynayalım. Şu ortada oynayalım bence. Eğer köşelerde oynarsak o zaman çalılara falan geçer. Bence de de kızlar aramızda kalsın ama lütfen ama lütfen Koa bize oyuna katılmasın. Ay evet, Koa çok kötü oynuyor ya. Bir keresinde bir minişin kafasına gelmişti. Çünkü yarım yamalak atıyor. Bir keresinde de ee, şeye gelmişti. Neye gelmişti? Çocuk tam kaydıraktan kayarken ayağına gelmişti. Hayır, bir de bir şey daha vardı aslında. O değil. Onu ben de hatırlıyorum. Ha o mu? Minişin gözlüğünü çamura düşürmüştü. Topu nasıl atıyorsa artık gözlüğünü hedef etmiş yavrunun. Neyse kızlar, o gelmeden hemen şu topumu oyunumuzu oynayalım. Zaten on dakika veya zaten on beş dakikacık teneffüsümüz var. Tamam hadi oynayalım. Tamam hadi başlayalım. Ay cici kızlar nasıl da güzel oynuyorlar. Hı? Ha? Merhaba kızlar. Ben de sizinle voleybol oynayabilir miyim lütfen? Baş belası geldi işte. Koa nasıl buldu bizi hemen? Tamam tamam hadi izin verelim. Nasıl olsa oyundan çıkaracağız zaten. Kızlar ne diyorsunuz? Tamam oynayabilirsin. Ama buraya sadece güzel oynayanlar gelir. O yüzden dikkatli ol canım. Şey tamam bu sefer dikkatli olacağım. Hadi açılalım o zaman biraz daha. Ne güzel kendi aramızda oynuyorduk. Keşke Koa okula gelmeseydi bugün. Kızlar ben daha fazla geriye gidemiyorum vallahi. Arkamda nehir var. Şöyle yapayım. Göldür diyecektin herhalde canım. Ay şu bilmişe bak. Biliyorum canım, karıştırmış olabilirim. Hadi oyun oynayalım. Heh. Ay. Gözüme geldi. Ay çok kusura bakma ya. Bir düzgün top. Hmm. Çok güzel atıyorsun. Tamam. Bu ilk seferlerde olur. Heh. Kızlar bana da biraz atar mısınız? Kendi aranızda oynuyormuş gibi geldi de bana. Öyle çünkü de neyse. Tamam sana atayım bari. Heh. Heh. Hayır. Topu kaçırdım. O zaman git al işte. Tamam alayım bari. Bu sefer de ben sana atacağım. Tamam at işte, kimi bekliyorsun? Tamam atıyorum.
Ay! Ay inanmıyorum. Kız göle düştü. Yardım edelim hemen. Be yaptığını beğendin mi Koa? Yanlışlıkla yaptım, özür dilerim. Bizden niye özür diliyorsun ki? Sen düşürdün onu. Git onu kaldır hemen. Ha, tamam. Bir doğru düzgün voleybol oynayamıyorsun Koa. Yeter kızlar, benim sabrım taştı, gidiyorum. Benim de. Bir daha bizle voleybol oynama Koa. Şimdi bütün okul bize saldıracak. Geçen de camları kırmıştı. Ay. Ay. Çok ıslandım. Tamam. Ay top da ıslanmış. Tamam gel hadi. Ay. Ne oldu ya? Birden bir top geldi. Topu atan bendim, özür dilerim. Cidden mi? Beni göle düşürdün. Of, kesinlikle voleybol dersleri almaya başlamalıyım. Ya da belki de hiç voleybol oynamayayım. Seni top. Hepsi senin yüzünden oldu. Eh. Ay. Ay teyzeciğim, iyi misiniz? İyiyim canım, olur böyle aksilikler. Ay çantam nerede benim? Oh buradaymış işte. Ay. Ay. Of. Bir türlü doğru düzgün top atamıyorum. Bırak voleybolu, top bile atamıyorum. La la la. Aa Koa merhaba. Hayırdır, niye bahçede kimse yok? Teneffüste bahçeye saldırıyorlardı. Aa topunda mı var? Beraber voleybol oynayalım mı? Hayır oynamayacağız. Ben bir daha voleybol oynamak istemiyorum. Ne oldu ya? Of kızlar. Yine mi onu kızdılar? Of. Kendileri sanki on numara beş yıldız oynuyor. Koa bekle dur. Uy, ben bir voleybol belasıyım. Koa iyi misin? Ah iyiyim. Şey kusura bakma, sana sırt çevirmemeliydim. Senin bir hatan yok. Yok yok önemli değil. Sinirli olduğun zaman ben de öyle yapıyorum bazen de. İyi misin? Yine mi kızlar seni e, üzdü? Evet ya. Ay boş ver Koa. Onun için ağlanır mı? O kızlar hep herkesi üzüyorlar. Her şeyin mükemmel olmasını istiyorlar. Boş ver sen onları. Hayır ya. Bu sefer çok kötü oldu. Bir minişi yanlışlıkla göle düşürdüm. Yanlışlıkla ittin mi onu ya da çarptın mı? Hayır hiç hayal edemeyeceğim. Topu öyle bir atmışım ki çocuğu şey yaptı. Zaten top onun kadarca. Aa öyle mi? Ya olur böyle şeyler ya. Hiç beni rahatlatmaya çalışma. Bu çok anormal bir şey. Anlıyorum seni ama yani arada herkes böyle aksilikler yapabilir.
Sonra teyzenin bir çantasına mı kafasına mı bir yerlerine geldi. Geçen de camları kırmıştım. Ya emeği öyle o zaman, yani senin yetenek yerin voleybol değildir o zaman. Başka bir şeydir. Biliyorum ama bir daha asla toplu bir oyun oynamayacağım. Ama canım benim o işin zor olacak çünkü okulda topsuz oyun oynamıyorlar. Saklambaç ve ebelemece artık birinci sınıflarda kaldı. Biz artık beşinci sınıfız. Biliyorum ya. Of, beşinci sınıf oldum. Koskocaman oldum. Hala bir şey yapamıyorum. Hayır, öyle düşünerek kendine haksızlık ediyorsun ama. Bak ne diyeceğim. Senle biz voleybol çalışalım mı? Aa öyle mi? Ama sen de bazen üzülüyorsun çünkü sen de iyi voleybol oynamıyorum diyorsun. Ben iyi voleybol oynamayabilirim ama benim abim çok iyi voleybol oynuyor. Erkekler futbol veya basketbol oynamaz mı? Öyle bir kural yok ki. Ben de mesela arada sırada futbol veya basketbol oynuyorum. Öyle bir kural yok. Herkes istediğini oynar. Abim futbol ve basketboldan tam tersi nefret ediyor. Oyunları biraz şiddetli buluyor. Voleybolu sakin bir oyun olarak biliyor. O tam bir voleybol ustası, sana öğretebilir. Hatta arada sırada bana da öğretiyor. Ya öyle mi? Evet, bugün okul çıkışı sen bize gel, tamam mı, annenden izin alıp. Abim sana teker teker voleybol öğretir. Ben de bildiklerimle seni bir voleybol ustasına çeviririz ve o kızları morartacaksın. <laughs> Tamam o zaman çıkışta geleyim. Peki o zaman bekliyoruz. Annem zaten izin verir. O gelen her misafire izin veriyor. Senin anneni merak etme, o da izin verir. Harika o zaman okul çıkışı buluşalım o zaman tam burada. Merak etme, zaten burada miniş düşürdüğüm için hatırlıyorum. <laughs> Şey pardon, konuşmanızı bölüyorum ama zil çaldı. Herkes sınıflarına geçiyor. Aa öyle mi Bade? Tamam biz de hemen geçiyoruz, sağ ol haber verdiğin için. Sen al, sen altıncı sınıftın değil mi? Evet ben altıncı sınıfım da sadece öyle söylemeye geldim, zil çaldı da geç kalmayın dedim sınıflarınıza. Neyse görüşürüz, iyi dersler. Şu Bade ne kadar saygılı ya. Keşke bütün okul onun gibi olsa. Evet neyse hadi sınıflara geçelim. Tamam gel. Okul çıkışı. Ah, nerede kaldı bu ya? Okuldaki herkes çıktı resmen. Ay Kua kusura bakma geç kaldım. Öğlenleyin beslenmemi yemeyi unutmuştum da şimdi yiyordum. Biraz acıkmıştım da. Aa öyle mi? Kusura bakma. Yok canım ne alaka? Şey muzumun bitmesine çok az kaldı. Biraz daha bekleyebilir miyiz? Ben serviste yemek yemekten çok hoşlanmıyorum çünkü. Servis mi? Aa doğru, sen yürüyerek gidiyorsun. O zaman ne yapalım? Zaten bizim eve geleceksin. O zaman annem bizi alır. Ben telefonla bir annemi arayacağım, tamam mı? Bir kafam karıştı da bir anlık. Seni tam bir voleybol ustasına çevireceğim. Abin gerçekten o kadar iyi voleybol oynuyor mu? Hı hı. Dur çalıyor şimdi. Tamam teşekkür ederim tekrardan. Hı hı.
Efendim kızım, ne oldu? Bir şey mi oldu? Yok anneciğim, bir şey olmadı. Şey, arkadaşım bize gelebilir mi bugün anne? Onun annesini zaten öğlen biz telefondan aradık, izin verdi. Ya öyle mi? Tabii gelsin. Zaten kurabiye ve çay yaptım size. Yersiniz. Teşekkürler anne. Ee, bir şey diyeceğim. Ee, abim e, geldi mi bu arada? Geldi tabii ki geldi. O evde şu an seni bekliyor. Tamam o zaman. Ee, anne, arkadaşıma abim voleybol öğretecek de abim müsait mi söylesene. Aa, o da nereden çıktı? Anne işte öğrenmek istiyor canı. Neyse söylesene sen, müsait mi abim? Evet müsaitmiş kızım, sordum az önce. Harika, o zaman biz geliyoruz anne de. Nasıl geleceğiz? Sen bizi alır mısın? Alırım tabii kızım. Bekleyin, ben bir beş dakikaya geliyorum. Yani on beş dakikaya. Tamam anne, bekliyoruz. Ben biraz heyecanlıyım aslında. Normal. Ben de ilk voleybol oynarken heyecanlıydım. Yum, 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 yum. Tamam bitirdim. Ben bunu çöpe atıp geliyorum. Attım. E, annem beklerken biraz telefonuma bakalım mı istersen? Tamam. Bugün yaptıklarından dolayı bir tane bile özür dilemediğin için teşekkür ederim Koa. Topumu bile ıslatmışsın. Kurumadı hala. Yazık, hiçbir şey bilmiyor. Ama siz çok biliyorsunuz zaten. Neyse boş ver sen onları. Onlar hep öyle. Neyse. Hadi o zaman bakalım telefonuma istersen. Tamam. yirmi dakika sonra. Ay bu ne kadar komik bir videoymuş böyle. İyi o komik de annem nerede kaldı? Aa gelmiş bile. Bize el sallıyormuş. Biz tablete baktığımız için anlayamıyormuşuz. Aa evet. Biz demek ki tablete bakarken anneni görmemişiz. Ya anneciğim, canım benim. Hadi gidelim biz. Hangisi benim çantamdı bu? Hadi koş çabuk. Belki de yirmi dakikadır bizi bekliyordur. <laughs> Yok ya, o zaman ses verirdi. Belki beş dakika. Belki de üç dakika. Belki şimdi. Eve gelince. Geldik kızlar. Anne kusura bakma, telefona bakmaktan seni görmemişiz. Önemli değil canım, ben de dalıyorum bazen öyle. Ben de diyorum bunlar neden duymuyor beni. Kusura bakmayın Vişne teyze. Sizi rahatsız ettim mi? Yok canım, ne rahatsızı. Biz zaten yalnızlık çekiyorduk, sen geldin iyi oldu. Zaten benim eşim T dokuzda geliyor. Evet, geldiğin çok iyi oldu. Tamam o zaman hemen bence voleybol yapmaya başlayalım.
Şansımıza öğretmen bugün zaten ödev vermedi. Boş vaktimiz var. Aa, öyle demeyin kızlar. Voleybol oynadıktan sonra bir partide ödev bir tekrar yapın isterseniz. Eğer bugün yaptıklarınızın tekrarını yapmazsanız unutursunuz. Öğretmeniniz tek öğretmeniniz biraz dinlenmenizi istemiştir ama bu hiç de tekrar yapmayacağınız anlamına gelmez. Voleybolunuzu oynayın, tekrarınızı yapın. Öğretmen zaten ödev vermemiş. Rahatça her şeyi yaparsınız. Annem doğru söylüyor Koa. Voleyboldan sonra da öde- birazcık ders çalışırız. Senin kay- ek kaynak kitabın var mı? Oho, benim geçen seneden kalan bir sürü ek kaynak kitabım var. Onların bazıları beşinci sınıf konusu. Ben onları atlamıştım, bugün çözeriz. Tamam o zaman hadi voleybol oynayalım. Tamam. Abi. Merak etmeyin, siz geldin diye, geldiniz diye topu hazırlamıştım. Topunuz ne kadar ilginçmiş. Evet, dünya şeklinde. O zaman biz oynuyoruz anne. Çantalarınızı alsaydınız bari. Aman neyse, boş ver, ben alayım işte. Üf. Burada mı oynayacağız? Yani salonun dibi aslında ama. Olsun, burası bizim için daha boş. Abi teşekkür ederiz. Rica ederim de böyle oynarsak birbirimizin kafasına gelir. Biraz açılalım. Tamam. Şimdi Koacığım, ben sana ilk önce şöyle hareketler öğreteceğim. Şimdi böyle e, başlangıçta böyle topu yukarı atarız ve elimizi iteriz. Daha sonra da alt, e, eğer alttan top gelirse manşetle, yani elimizi yumruk yaparak onu alttan böyle yukarı getiriyoruz. Eğer alttan böyle vurmaya çalışırsak o zaman diğer kişinin ayaklarına gelir. Evet, zaten o yumrukla vurmaya manşet deniyor. Diğerine servis mi deniyordu abi? Onu tam olarak ben de bilmiyorum ama isimlerini bilmesek de olur aslında. Sadece hareketleri nasıl yapıldığını bilsek iyi olur. Mesela sen bir dene şimdi hareketleri. Tamam. Ee, ilk önce nasıl yapıyorduk, bu mu? Hı? Ay! İyi misin? Ay evet, top yerine kendime attım galiba. <laughs> Neyse, gülmeyelim ablacığım. Sen gülerken iyiydi abi. <laughs> Her neyse, gülme konserimizi kesiyoruz. Şimdi de öğrendikten sonra. Koa, bence sen bir günde harika şeyler öğrendin. Yarın o kızlara gününü gösteririz. O kızlar mı? Size... Abine de anlatmadın mı kızları? Ben her gün ne yaşandığımı teker teker anneme anlatıyorum.
Ve tabii köpeğime de anlatıyorum ama o anlamıyor. <laughs> Neyse. Ee, abicim ben sana anlatmadım da şimdi bizim okulda böyle gıcık kızlar var. Üçer, üç taneler. Böyle herkesi mükemmel olmasını istiyorlar. İşte durmadan arkadaşıma bağırıyorlar. Aa, o nasıl benim e, kardeşime ve de kardeşimin arkadaşına bağırır bakalım. Ben onlara bir kafalarına voleybol topu atarım, ondan sonrası güler. Ondan sonrasında alay ederler. <laughs> Koa kızım, eğlencenizi bölmek istemem ama annen aradı. Biraz daha eve gelebilir mi lütfen dedi. Biraz geç oldu da yanlış anlamazsınız falan dedi. Ben de tabii olur falan dedim de şimdi sen hazırlanmaya başla istersen. İsterseniz yarın tekrar gelirsiniz. Anne, Koa harika şeyler öğrendi, merak etme. Yarına gelmesine gerek yok. Yarın o kızları gününü göstereceğiz. Evet. Ve sizler için gerçekten çok tekrardan teşekkür ederim Vişne teyze, arkadaşım ve de arkadaşımın abisi. Tamam o zaman kızım, rica ederiz. Şimdi sen istersen çantanı al artık git, tamam mı? Bak annen de merak ediyormuş seni. Tamam, tekrardan çok teşekkür ederim arkadaşlar. Arkadaşlar? Yani arkadaşlarımın abisi diyelim. <laughs> Bugün gerçekten çok fazla güldük. Tamam o zaman ben gideyim artık. Hoşça kalın. Bip bip. Aa, annem gerçekten gelmiş. Evet tatlım, ben seni uğurlayayım istersen. Kusura bakmayın, kurabiyenizden falan yiyemedim ama gerçekten çok heyecanlıydım. Ben seni geçireyim. İyi olur kızım, çünkü ben bir lavaboya gideceğim. Tamam hadi sen beni geçir o zaman. Tamam hadi gel. Abi çok teşekkür ederiz tekrardan. Rica ederim, ne demek. Dur ben bir topu koyayım yerine. Görüşürüz Koacı. Bence gayet güzel öğrendin. Teşekkür ederim. <laughs> Hoşça kal Koa. Görüşürüz, tekrar çok teşekkürler. Yarın okulda kızların gününü göstermeye hazır mısın? Evet. Hoşça kal. Ah. Olamaz, benim tekrar yapmam lazım. Aa merhaba. Ben Koa'nın arkadaşı Benekli. Bu sabah okula gittiğimizde kimlerin morardığını size söylememi ister misiniz? Evet, tam da tahmin ettiğiniz gibi kızlar morardı. Bundan sonra arkadaşları dalga geçmemeyi de öğrendiler sonunda. Ve bundan sonra herkesle ilgili ön yargılarını bıraktılar ve herkesle ilgili oynadılar. Nasıl oldu biliyor musunuz? Bir, e, Koa öyle bir oynadı ki hepsi böyle bir yerlere baka baka kaldılar. Evet, aynen öyle oldu. Arkadaşlarımız bazı şeyleri öğre- çok iyi öğrenmeyebilir. Bu durumda onları azarlamak yerine desteklemek lazım. Siz benden mi olmak istersiniz yoksa o azarlayan kızlardan mı? Bence de, de tahmini biliyorum. Bu tahmini sürpriz olarak bana değil, lütfen yorumlara yazın. Neyse, hoşça kalın arkadaşlar.
Dün biz öyle dalmışız ki voleybol, voleybola. O yüzden yatma saatim gelmiş benim dün akşam. O yüzden hiç tekrar yapamadım. Bugün bayağı bir güzel tekrar yapmam lazım. Kızım hadi tekrar yap artık. Dün yapamadın zaten. Annen de zaten dünden beri başımda böyle bu şekilde ötüyor. Neyse ben o zaman artık tekrar yapmaya gideyim. Hadi kızım. Tamam anne. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. La la la. Bu ne ya? Boş kamera. Ah ben kapatayım galiba.